Murat kardeşim, yani ben küçükbaş hayvancılığa başlamak istiyorum, koyun yetiştirmek istiyorum diyen bir insana yani tavsiyen nedir yani?
Damda bakıyorsa hiç başlamasın. Ama merası varsa, güdebiliyorsa baksın. Kârı yok. Yem fiyatları, saman fiyatları, yonca fiyatları zaten uçuk.
Peki büyükbaş hayvancılık daha zor.
Daha zor. Hepsi. Ya hayvancılığın bütün sektörü zor şu anda.
Zor zor Murat.
Maliyetler yüksek, girdiler yüksek.
Kuzuyu satarken bin bir nazası satılıyor değil mi?
Tabii, tabii.
Valla doğru söylüyorsun Murat. Yani arkadaşlar bakın Murat'ın dediğine ben katılıyorum. Eğer e, güzel bir meranız varsa en az e, dört beş ay altı ay gibi bu hayvanlara merada bakabiliyorsanız hiç e, cebinizden e, para çıkarmadan bu hayvanlara yapılır, hayvancılık yapılır. Ama onun haricinde dediği gibi yani sürekli senenin üç yüz altmış beş günü bunu, değil mi Murat?
Tabii.
Yani paranla alıp yaman, samanını yemini eğer kendi tarlanda yok da tarlandan kaldıramıyorsan e, gerçekten sıkıntılı bir durum. Evet, merhaba sevgili dostlar. Değerli GÖRDESLİ KUŞÇU BAŞKAN adlı YouTube kanalımızın sevgili takipçileri. Bugün Manisa Gördes ilçesinde, Merkez Mahallesi'nde Murat Cabar.
Evet.
Bizim yıllardır arkadaşımız. Çok uzun süreli bir dostluğumuz var. Bugün sağ olsun yanına ziyarete geldik. Kendisi aslen demirci. Demir doğrama işleri yapıyor değil mi?
Evet.
Bunun yanında hobi olarak da hayvancılık yapıyor.
Hayvancılık yapıyoruz.
Arkadaşlar güzel bir video hazırlayacağız sizler için. Sağ alt köşeden kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız seviniriz diyoruz ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, selamünaleyküm Murat'ım.
Aleyküm selam abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Murat, iyi misin?
İyi şükür abi, sen nasılsın?
Çok şükür. Murat, şimdi senin yanına geldik.
Evet abi.
Hayvancılık hakkında. Yani hangi koyunları besliyorsun? Memnun musun değil misin? Neler yediriyorsun, neler içiriyorsun? Yem fiyatlarından tutalım, kuzu fiyatlarına, koyun fiyatlarına. Sana kârı zararı güzel bir sohbet yapalım inşallah.
Sohbet yapalım abi. Kâr amaçlı yapmıyoruz zaten biz birçok.
Aynen bu, aynen.
Sevdiğimiz için. Hobi.
Çok eskiden beri bu işi yapıyorsun. Ben bildim bileli sen bu işleri yapıyorsun yani.
Evet, eskiden beri yapıyoruz.
Bu sene kaç tane koyunun var? Önce buradan başlayayım soruyu sormaya.
otuz beş tane koyunum var abi.
otuz beş tane. Bir tane koç var içinde.
İki tane koç var. Bir, evet.
İki tane koçumuz var. Koçlarımız Merinos,
Bir tane de Romanova.
bir Romanov koç, bir tane de Merinos var.
Evet abi.
İçeride biraz önce de çektik. İki tane de Romanov koyunumuz var değil mi?
Evet.
Romanov'a geçmek düşüncesi nereden aklına geldi?
Deneme yapıyorum sadece. Şu anda geçme diye bir şey yok.
Tamam, anladım. Yani memnun olursam diyorsun ona göre.
Devamlı ona dönüş yaparız.
Peki yani seni bu arayışa, denemeye yapmaya ne itti yani? Neye göre böyle bir karar verdin?
Ya kuzu verimi daha çabuk, daha çok. Yani den kuzu sayısı tabii.
Sayı fazla, kuzu sayısı fazla diye değil mi?
Denemesini yapıyoruz abi.
Anladım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Merinos e, içeride şimdi çektik. İki tane koyunumuz var. İki tane kuzu var birinin arkasında. Biri de gebe dedin değil mi?
Evet.
Şimdi bu, burada da var değil mi Merinos? E, içinde var.
Var gebe hayvanlarımız, mallarımız. Evet.
E, şimdi bir de şunu sorayım sana. Bu sene otuz beş tane koyun var dedin. Kaç tane kuzu aldın?
Abi o e, satıldı otuz beş koyun, otuz beş kuzu oldu.
Yani sattım dedin ya kuzulardan da. Yani o,
İki tanesi telef oldu, öldü.
öldü. E, olacak ya o hayvancılık, canlı hayvan.
Ya daha doğrusu içinde doğuracak da var. Hepsi doğurmadı zaten hayvanlar.
Tabii tabii. Bir kısmı doğru diyorsun. Yani bazıları da gebe.
Evet. Evet.
Yani kaç aylıkken satıyorsun mesela normalde?
Üç buçuk aylık, dört aylık o civarlarda abi.
Ya toplu verip geçiyorsun diyorsun yani.
Toplu verip geçti, evet.
Kaç paradan verdin kuzuların tanesini?
bin dört yüz bin beş yüz o civarlarda abi.
O iyi. Bu sene kurban olacak bunlar yani. Kurbana bakan adam da bese çekiyor şimdi.
Tabii kurban olur. Hı hı.
Bakıma çekiyor. Onları kurbanlık yapacak yani değil mi?
Evet.
İyi valla şimdi şöyle söyleyeyim. otuz beş tane ee, bir buçuktan kuzu vermiş olsan otuz tanesi yine kırk beş milyar değil mi?
Evet, kırk beş milyar.
Ama bunun yanında da otuz milyarını yemiştir.
otuz milyarını girmiştir, on beş lira ancak kalmış.
<laughs> Aynen yani otuz milyar. Çünkü sen burada kapalı sistem yapıyorsun değil mi?
Tabii kapalı.
Çünkü kendin mesleğinden dolayı da fazla daha bunu gütme götüremiyorsun.
Tabii tabii.
Hep cepten yiyor. En çok ne yediriyorsun? Yani saman, yonca, sılaj, yani kuru, kuru mu yani sılaj tarzında mı veriyorsun?
Abi saman, yonca, ezme, arpa duruma göre.
Aynen havanın şartlarına göre, durumuna göre.
Havanın şartları, o günün durumuna göre.
Anladım anladım biraderim. Yani sılaj veriyor mu?
Sılaj bilmiyorum. Sılaj küçük başa ben tavsiye etmiyorum.
Tamam, neden? Neden tavsiye etmiyorum?
Küçük başa daha önce ben kullandım.
Hı hı.
Kuzularda çok fire verdim.
Kuzuları attırıyor değil mi?
Attırıyor, evet.
Soğuk geliyor yani.
Soğuk geliyor. Fazla verdim sıkıntı zaten.
Peki bunu şöyle diyen var. Mesela samanla bunu garsan etsen falan filan e, diyen var.
Ya ben de o şekilde uyguladım zaten de. Yine de zararını gördüm.
Gene de gerek yok. Kuru saman, yonca ve arpa yarmasına devam diyorsun değil mi?
En güzeli kuru. Evet. En güzeli o abi.
Maşallah hayvanların güzel. Bunların içinde sakız kırması da var değil mi?
Var. Evet, sakız var.
Ro- Romano da var. Yani belli bir ırk yok. Mesela şunlar e, sakız olanlar var içinde.
Tabii.
Kırma. Ama Romano'la da var.
Genelde merinos çoğunluk yine de.
Yani Merinos çoğunluk. Mesela şu koyunlar olsun, koçlar olsun Merinos. Murat kardeşim. Yani ben küçükbaş hayvancılığa başlamak istiyorum. Koyun yetiştirmek istiyorum diyen bir insana. Yani tavsiyen nedir yani?
Damda bakıyorsa hiç başlamasın. Ama merası varsa, güdebiliyorsa baksın.
En az diyorsun altı ay yani merada baksın, hiç masrafsız diyorsun değil mi?
Bak, bakılması lazım, evet. Yoksa kârı yok.
Yani kuzu parası şeye gidiyor yani.
Tabii.
Ve yem fiyatları zaten uçuk değil mi?
Uçuk. Yem fiyatları, saman fiyatları, yonca fiyatları zaten uçuk.
Doğru söylüyorsun. Yani küçükbaş hayvancılığa bakılacak ki büyükbaş hayvancılık daha zor.
Daha zor. Hepsi. Ya hayvancılığın bütün sektörü zor şu anda.
Zor zor Murat.
Maliyetler yüksek, girdiler yüksek.
Kuzuyu satarken bin bir nazası satılıyor değil mi?
Tabii, tabii.
Valla doğru söylüyorsun Murat. Yani arkadaşlar bakın Murat'ın dediğine ben katılıyorum. Eğer e, güzel bir meranız varsa en az e, dört beş ay altı ay gibi bu hayvanlara merada bakabiliyorsanız hiç e, cebinizden e, para çıkarmadan bu hayvanlara yapılır, hayvancılık yapılır. Ama onun haricinde dediği gibi yani sürekli senenin üç yüz altmış beş günü bunu değil mi Murat?
Tabii.
Yani paranla alıp yaman, samanını yemini eğer kendi tarlanda yok da tarlandan kaldıramıyorsan e, gerçekten sıkıntılı bir durum. Bak burada da Romanov var değil mi?
Evet, Romano erkek.
Bu erkek, bu koçu.
Bu koçu.
Bunu şimdi Romanov koyunlarının yanında mı duruyor yoksa fark etmiyor mu yani?
Abi e, o gösterdim.
Koça gelen.
O gösterdim bak Romano kurması.
Ha şu değil mi? Bak şuradaki bak.
Ha, o, onun anası sakız.
Aynen. Sak Evet.
Koç Romano.
Sakız Romanov kırmasını.
Onlardan bir deneme yapacağım ben.
Heh. Ha, sakız koyununun da normalde şeyi fazla değil mi?
Tabii e,
Yani e, kuzu sayısı fazla oluyor yani.
zaten ikiz eşi o.
He, anladım.
Koç da e, şu oran yüksek olduğu için, ikiz oranı yüksek olduğu için ikiz yapıyor.
Anladım anladım biraderim. Güzel kuzular olmuş. İçeride keçiler de var Murat. Keçileri az herhalde değil mi? Bunlar kaç keçi var içeride?
Dört keçi var ya.
Onu şey mi? Kendi sütünden faydalanmak için bakıyorum onlara yoksa şey mi?
Evet.
Oğlakları da var. Güzel baktım onlara biraz önce. Evet arkadaşlar, Murat'ın koyunları, kuzuları bu şekilde. Murat'ın tavsiyesi önemli. Küçükbaş hayvancılık da yapsan, büyükbaş hayvancılık da yapsan girdiler çok çok yüksek.
Çok yüksek.
Hayvanlara bakmak öyle basit bir şey değil. Ya sadece bu işi yapacaksın da meslek olarak yapsan da ha, yani zor.
Ya meslek olarak bu işi iş edinmen lazım. Daha yeterince bir hayvan olması lazım. En az sayı elli olması lazım ki e, seni kurtarsın.
Aynen aynen. Bu şekilde sıkıntı, doğru söylüyorum biraderim. Allah kolaylık versin Muratçığım.
Sağ ol abim. Teşekkür ettik.
Ne demek biraderim ya, ben teşekkür ederim ya. Bak geldin bizi ağırlığında ağırladın, misafir ettin. Senin koyunlarını, kuzularını e, bizi izleyen izleyicilerimize ve bu işin zorluklarını, yani bu hayvancılığın zorluklarını da burada hem dile getirmiş olduk. Güzel bir video oldu. Evet arkadaşlar, burada da Murat'ın keçileri ayırmış. Bir tane mi erkek var bunların içinde?
Bir tane erkek var.
Ondan sonra şu da bunların hepsi bildiğimiz kara keçi değil mi Murat? Yani şey değil yani.
Evet, kara keçi.
Şu var sadece sahnen burada arada.
Evet.
Bir tane maltız yani kırması gibi. Oğlaklar vardı galiba tepimden burada yok mu oğlak?
Abi gitmiştir sağ olsun ya.
Heh, oğlak da var yani.
Doğurdu mu bunların hepsi de?
Siyah olan doğuracak.
Belli zaten bak gebesiye olan.
O doğurdu, o oğlak onun oğlağı.
Tebinki gördüğümüz olan mı?
O da buralarda sağda solda geziyor.
Hı. Tamam şimdi onu, onu buluruz ya. Bunların sütü, süt verimi iyi mi? Yani sana yetiyor mu? Ha bak ta bak karşıda bak oğlak gördün mü? Bakın arkadaşlar işte bu keçi de böyle bir şey.
Evet.
Bir tek mi doğurdu bu?
Tek doğurdu.
Tamam. Evet. Arkadaşlar Murat'a sorduk. Bunların sütü, süt verimi nasıl?
Süt verimi çok iyi değil abi ama bize yeterli. Bize yetiyor kendimize.
Ya, ya, satmak için değil diyorsun. Evimin geçiminde bana şeyi var diyorsun yani değil mi?
Evet.
Peynirini, sütünü, yoğurdunu kendin yemek için.
Evet, yeterli geliyor bize.
Bu hayvanın da günü yaklaşmış Murat bak.
Yaklaşık güne evet.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olsanız seviniriz diyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Şu, ha, bu belli zaten bu sakız.
Roman iki ya.
Bunda da Romanoğlu. Romanov kuzuları kaç tane kuzu yaptı birader?
İki bu defa yaptı, iki de beş ay önce yaptı işte.